Yukarıda verilen moleküllerden hangilerinin yapısında glikozit bağı bulunur? A T P'nin yapısında adenin ile riboz arasında glikozit bağı bulunur. Gliserolların yapısında böyle bir şey bulunmaz. D N A'nın yapısındaki nükleotitlerde bazlar ile deoksiriboz şekeri arasında glikozit bağı bulunur. Glikozun yapısında böyle bir bağ bulunmaz. Doğru cevap bir ve üçün beraber olduğu A seçeneği olacak. Çok hücreli canlılarda bir iki üç olaylarından hangilerini gerçekleştiren enzimler hücre dışında da görev yapar? Solunum enzimiyle ilgili enzimler hücre dışında görev yapmaz. Hücre içerisinde görev yapar. Hidroliz enzimleri hücre dışında, örneğin midede, bağırsakta, ağızda görev yapar. Dehidrasyon, yani molekülleri birleştirip büyük molekül yapan enzimler hücre dışında aktif değildir. Ancak hücre içinde görev yaparlar. Sorumuzun cevabı yalnız ikinin olduğu B seçeneği olacak. Aşağıda verilen tepkimeler gruplandırılırsa hangisi dışta kalır? Glikoz ile fruktoz, sukroz oluşmuş, dehidrasyon sentezi diyelim. Amino asitler proteinleri oluşturmuş, dehidrasyon sentezi. Glikozlar nişastayı oluşturmuş, dehidrasyon sentezi. Glikoz, glikoz maltozu oluşturmuş, dehidrasyon sentezi. Glikozdan karbondioksit ve su oluşturulmuş. Bu da e, katabolik bir reaksiyon ya da solunum reaksiyonu diyelim buna kısaca. Diğerlerinden farklı mı? Farklı. O zaman dışarıda kalan E seçeneği olacak. Aşağıda bazı organik bileşikler verilmiştir. Buna göre bu moleküllerin yapısına katılan bileşikler eşleştirildiğinde aşağıda verilenlerden hangisi dışarıda kalır? Antikor, D N A, nötral yağ, A T P, R N A, kromozom. Şimdi bu eşleştirmeler içerisinde, yani antikor dediğimiz zaman antikoru ne ile eşleştirebiliriz? Amino asitle eşleştirelim. D N A'yı neyle eşleştirebiliriz? Onu da amino asitle eşleştirebiliriz. Nötral yağ dediğimiz zaman Gliserol ile eşleştiririz. A T P dediğimiz zaman adenin ile riboz ile eşleştirebiliriz. R N A dediğimiz zaman riboz ile eşleştiririz. Kromozom dediğimiz zaman yani kromozomu neyle eşleştiririz? Evet, adenin ile eşleştirebiliriz. Bunların hiçbirisiyle eşleşmeyen hangisi? Glikoz var. O zaman sorumuzun cevabı B seçeneği glikoz. Yukarıdakilerin hiçbiriyle eşleşmemektedir. Aşağıda çeşitli karbonhidrat çeşitleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre yukarıda hangi bileşiğe ait bilgi verilmemiştir? Bitkinin kök, gövde, tohum ve meyve kısımlarında depolanır. O zaman bu nişastadır. Evet, burada hangisi var? Nişasta var. Böceklerin dış iskeletinin yapısıdır. O zaman bu kitin. İnsan hücrelerinde sindirimi, sindirimini sağlayan enzim üretilmez. O zaman bu selülozdur. Kan şekeri olarak bilinir. Hormonlar ile kandaki miktarı düzenlenir. O da glikozdur. Hangisi dışarıda kaldı? Glikojen kaldı. Sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Aşağıdaki grafikte bir hayvan hücresindeki disakkarit miktarının zamana bağlı değişimi verilmiştir. Buna göre bu hücre ile ilgili bir, iki, üç yorumlarından hangileri yapılabilir? T sıfır, T bir zaman aralığında hücredeki fruktoz miktarı azalır. Şimdi disakkarit miktarı artıyor ise, disakkarit miktarı artıyor ise fruktoz miktarı azalır mı? Şimdi burada oluşan disakkaritte fruktoz kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? Ama bir hayvan hücresi dediğine göre kesinlikle fruktoz kullanılmaz. O zaman birin olduğu seçenekleri ben atarım. iki. T bir T iki zaman aralığında hücredeki glikoz miktarı artar demiş. T bir T iki zaman aralığında disakkarit azaldığına göre, hidroliz edildiğine göre ve bileşenlerden birisi de kesinlikle glikoz olduğuna göre o zaman glikoz miktarı artar, bu doğrudur.
T sıfır T bir zaman aralığında dehidrasyon tepkimesi gerçekleşmektedir. Disakkarit miktarı artıyor ise, yani monosakkaritlerden disakkarit sentezleniyorsa burada dehidrasyon sentezi gerçekleşir. Bu doğrudur. Cevap iki ve üçün beraber olduğu D seçeneği olacak. Aşağıda harflendirilmiş olan bileşiklere ait özellikler verilmiştir. Buna göre harflendirilmiş moleküller ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? X inorganik bileşik, Z vitamin olabilir. X enerji verici değilse, yapısında C H O yoksa, evet inorganik olabilir. Kofaktör olarak enzimlerin yapısına katılabilir. Sindirilmeden hücre zarından geçebilir. Z vitamin olabilir demiş, enerji verici değil ancak yapısında C H O var. Evet, bu seçeneğimizi doğru kabul ediyoruz. iki. Y glikoz molekülüdür demiş. Y'ye bakıyoruz. Evet, Y'ye bakıyoruz. Enerji verici. Yapısında C H O var. Enzimlerin yapısına katılabilme yok. Sindirilmeden hücre zarından geçebilme geçemez demiş. O zaman bu glikoz olamaz. Çünkü glikoz hücre zarından geçebilir. üç. T protein, K nötral yağ olabilir. T'ye bakalım. Enerji verici C H O içerir. Enzimlerin yapısına katılır. Hücre zarından sindirilmeden geçemez. Bütün canlılar tarafından sentezlenir. Bu T için doğrudur. E, peki K nötral yağ olabilir mi? K'ya bakalım. Enerji verici C H O içerir. Enzimlerin yapısına katılmaz. Sindirilmeden geçemez. Bütün canlılar tarafından sentezlenir. Evet, olabilir diyoruz. Bu şartlar altında bir ve üç doğru cevap, yani D seçeneği sorumuzun cevabı olacak. Aşağıda bazı tepkimeler ve bu tepkimelerin türü eşleştirilmiştir. Buna göre verilen eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Glikozdan etil alkol oluşuyorsa anabolizma demiş. Bu anabolizma değil, katabolizmadır. Glikojenden glikoz oluşuyorsa hidroliz, yıkım reaksiyonudur. Bu doğrudur.
Amino asitten protein oluşuyorsa dehidrasyon sentezi, yani su açığa çıkartan bir e, reaksiyondur. Doğrudur. E, altı karbondioksit, altı su, glikoz oluşumu katabolizma demiş. Bu bir anabolizma reaksiyonudur. Hangileri yanlış verilmiştir? bir ve dört yanlış verilmiştir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Aşağıda bazı organik moleküller verilmiştir. Bu moleküllerden hangileri dehidrasyon tepkimesi ile sentezlenebilir? Evet, dehidrasyon yani monomerlerin birleşmesi. Laktoz dehidrasyon senteziyle sentezlenir. Antikor amino asitlerden oluşur dehidrasyon senteziyle. Vitaminler ise aynı şeyi söyleyemiyoruz. R N A dehidrasyon sentezi ile sentezlenir çünkü ribonükleotitlerden oluşacak. bir, iki ve dördün beraber olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. İnsanlarda protein yetersizliği bir iki üç dört durumlarından hangilerine doğrudan neden olur? Dokulara daha az oksijen iletilmesine neden olabilir. Mitoz bölünme hızını azaltabilir mi? Evet, azaltabilir. Mikroplara karşı direncin artması, azalmasını sağlar. Çünkü antikor azlığı aklımıza geliyor buradan. İdrar ile atılan azotlu atıkların azalmasına neden olur. Evet, doğru cevap bir, iki ve dördün beraber olduğu D seçeneği olacak. Aşağıda bir hücrede gerçekleşen değişim ile ilgili grafikler verilmiştir. Buna göre bu hücrede bir iki üç dört metabolik olaylarından hangileri gerçekleşebilir? Laktoz miktarı azalıyor ise, öbür tarafta da glikoz miktarı azalıyor ise, nişastanın hidrolizi olamaz. Çünkü nişasta hidroliz olurken glikoz miktarı artması gerekir. Böyle bir durum var mı? Yok. Birin olduğu seçenekleri atarız. iki. Sukroz sentezi. Glikoz azalıyor ise sukroz sentezi gerçekleşiyor olabilir. Ancak bir hücrede gerçekleşen e, sukroz sentezinin olabilmesi için bunun bir bitki hücresi olması lazım. O zaman bitki hücresinde de laktoz miktarının azalması, bu durum gerçekleşir mi? Bu durumda gerçekleşmez, bu da olamaz diyoruz. Solunum olabilir mi? Glikoz azaldığına göre olabilir.
Glikojen sentezi olabilir mi? Glikoz azalıyor ise olabilir. Çünkü laktoz da hayvan hücresinde azaldığından dolayı olabilir diyoruz. iki ve üç olacak. Pardon, üç ve dört olacak. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur. Aşağıdaki tabloda karbonhidrat, yağ ve protein molekülleri ve bu moleküllerin yapısına katılan monomer çeşitleri harflendirilmiştir. Bu tabloya göre bir, iki, üç, dört ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Karbonhidrat, yağ ve protein. K molekülü genetik şifreye göre sentezlenir. K burada çok fazla çeşit olarak yapısına monomer katılıyorsa bu proteindir. Ve bu da D N A'nın şifresine göre sentezlenir, doğrudur. iki. L molekülünde glikozit bağı bulunur. L'ye baktığımız zaman tek çeşit monomerden oluştuğuna göre bu karbonhidrat molekülüdür. O zaman bu da glikoz, aradaki bağlarda glikozit bağı doğrudur. Y molekülü gliserol ise, Y molekülü gliserol ise Z molekülü yağ asididir. Bu da doğrudur. T, P, N, S bileşiklerin yapısında azot atomu bulunur. Bunlar amino asit olduğuna göre evet doğrudur diyoruz, bulunur. Ve sorumuzun cevabı bir, iki, üç, dördün beraber olduğu E seçeneği olacak. Aşağıda verilen hücre çeşitlerinden hangisi karşısına verilen molekül çeşidinin sentezini yapamaz? İnsanın karaciğer hücresi katalaz enzimi sentezini yapar. Bakteri hücresi nötral yağ sentezini yapar. Mantar hücresi glikojen sentezini yapar. Bitkinin kök hücresi fotosentez yapamadığı için glikoz sentezleyemez. Öglena protein sentezini yapar. Sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Bütün canlı hücrelerde bir iki üç dört olaylarından hangileri kesinlikle gerçekleşir? Bütün canlı hücrelerde R N A sentezi gerçekleşir. Vitamin sentezi gerçekleşir mi? Evet, gerçekleşir diyemiyoruz, olmayabilir. Glikozun parçalanması bütün canlı hücrelerde solunum olduğu için gerçekleşir diyoruz. Hidroliz olayı da bütün canlı hücrelerde gerçekleşir. Örneğin A T P'nin A D P'ye dönüşmesi bir hidrolizdir. Bütün canlı hücrelerde gerçekleşir mi? Kesinlikle. Doğru cevap bir, üç ve dört beraber olan seçenek C seçeneği doğru cevap olacak.
Eşit miktarda nişasta, nişasta sindirici enzim ve iyot içeren deney tüpleri farklı sıcaklıklarda tutuluyor. Bir süre sonra bu deneylerle ilgili bir, iki, üç yargılarından hangileri yapılabilir ya da doğrudur diyor. K deney düzeneğinde sıcaklık yavaşça yirmi santigrat dereceye kadar artırılıyor. Evet, şimdi yirmi santigrat dereceye kadar artırılıyorsa burada sindirim enzimleri ne yapacak? Faaliyete geçecek. L deney düzeninde sıcaklık yavaşça altmış santigrat dereceye artırılıyor. L'ye baktığımız zaman otuzdan altmışa. Burada enzimler ölecek, çalışamaz hale gelecek. Zaten altmış santigrat derecede olan M düzeneği ise nişasta miktarı azalmaya başlar. otuz santigrat dereceye düşürülüyor demiş yavaşça. Burada enzimler öldükten sonra düşürülsün istersen. Evet, burada faaliyet var. Burada faaliyet var. Burada olmayacak. Şimdi yorumlara baktığımız zaman K deney düzeninde mavi mor renk bir süre sonra kaybolur. Şimdi K'ya bakalım, sıfırdan otuz dereceye çıkartılacak ve bir süre sonra nişastalar sindirileceği için mavi mor renk bir süre sonra kaybolur. Doğrudur. Birin olmadığı seçenekleri atarız. iki. L deney düzeninde tepkime hızı sürekli artar demiş. L'ye bakıyoruz, otuz santigrat dereceden altmış santigrat dereceye artırılırken önce hafifçe artıyor gibi olsa da elli beş santigrat dereceden sonra reaksiyon duracak. Bu yanlıştır. ikinin olduğu seçeneği atarız. üç. M deney düzeninde nişasta miktarı azalmaya başlar demiş. altmış santigrat derecede enzimler öleceği için böyle bir durum gerçekleşmez. Nişasta azalmaz, sabit kalır. Sorumuzun doğru cevabı yalnız birin olduğu A seçeneği olacak.